İnemiyor mu Hamit?
Marked a location.
Buralara da bakayım dedim ya, adam var mı?
Marked a location.
Ne var orada Bayram?
Emre şunu keskinle vursan Emre. Emre şunu keskinle vur Emre.
Marked a location.
Bayram 4x'i verecektim bana.
Evet abi, hatta ben sana 6... Sen keskin mi kullanıyorsun Volkan abi?
Mini var da. 6 da yeter, 4 de olur.
Al abi. Tabancanın şarjörü ne yapacağım? Ver bana da.
Aa, araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Bas bas haydi.
Durdu. Bak.
Bendim işte.
Hayır hayır hayır.
Watch out!
Evet adam geliyor.
Helal.
Haydi. İki kişiler.
7 7 1.
Buradalar mı?
Marked a location.
Aa, ben bir
Hamit kolla beni.
bomba atabilir misin oraya yaklaşıp?
Yaklaşıyorum. Deneyeceğim.
Şurada baygın var.
Watch out!
Bir işaret atar.
Az. Tam burası.
Watch out!
Sola koşuyor, sola.
Beni vuruyor Hamit, sık.
Help!
Görmüyorum, görmüyorum. Aa, bayılttım birini.
Marked a location.
Bir kişi kaldı orada. Ama canım yok. Canım yok. Can basıyorum.
Cambaz atla gel. Ölüyorum. Başka yerden biri mi sıkıyor bana ya?
Yok.
Ben onları vurdum ya. İkisini de vurdum işte.
Araba var içeride. İçeride adamlar burada. Allah. Araba.
Yaklaşıyorlar. Emre şu kayaya geldi. Öndeki kayaya geldi adam.
Help!
Abi eğilemediğim de yamaçta eğilinmiyor ki anasını satayım.
Help!
Aha Willy.
Baygın.
Yürüyorlar ya.
Watch out!
Bayram arkama doğru ateş et de geleyim sana doğru.
Gel.
Görüyor beni. Görüyor beni, arkama doğru ateş et. Ya da bir sis at. Canım çok az.
Attım seni.
Yanındakiler yaşıyor mu?
Seni sonuna doğru bir sis attım da.
Gel gel kurtar beni. Hadi.
Ha gitme.
Ya arkadaş.
Niye?
Sıkıyor pezevenkler ya.
Help!
Aa, buradalarmışlar. Hepsi önüne çıktım adamların ya.
Tüh.